Evet, merhaba. Bugün on beş Mayıs iki bin yirmi bir. Ee, yaklaşık üç dört ay önce Niyazi Bey'den almış olduğumuz yirmi dört voltluk D C su pompamızın kurulumunu gerçekleştirdik. Güneş panelimiz burada. Akü grubumuz ve şarj kontrol ünitemiz burada. yirmi altı nokta altı voltta şu anda. Evet, e, şu anda ilk denememizi yapacağız. Emel Hanım, tutar mısınız? Pompamızı kuyumuza gönderiyoruz. Kabloya ve hortumumuza çelik telden beraber destekleme yaptık. Yaklaşık kuyumuz yedi metre. Evet. Daha buraya depomuz dolduğu zaman duracak otomatik sistem ve rölelerimiz gelecek. Şimdilik deneme mahiyetinde. Şöyle bağlayalım. Evet, pompamız çalışmaya başladı. Gelen su miktarımız bu. Gelen suyumuz bu. Benim elimde yirmilik borum mevcuttu. yirmi beşlik ben kullanmadım. yirmilik mevcuttaki borularımı kullandım. Ee, buradaki bağlantımızı yapıp şu yukarıda görmüş olduğunuz beş tonluk depomuza suyu basacağız ve buradan sulamamızı bahçemize yapacağız. Bu arada seyredecek olan herkese de iyi bayramlar dilerim.